Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. bin dokuz yüz yetmiş nüfus sayımına göre Türkiye'nin nüfusu otuz beş milyon altı yüz beş bin yüz yetmiş altı olup şehirlerin nüfusu ise şu şekilde sıralanmıştır. Hakkari yüz iki bin üç yüz on iki, Bilecik yüz otuz sekiz bin sekiz yüz elli altı, Tunceli yüz elli yedi bin iki yüz doksan üç, Bingöl yüz yetmiş yedi bin dokuz yüz elli bir, Bitlis yüz seksen beş bin dört yüz yetmiş üç, Uşak iki yüz yedi bin beş yüz on iki, Burdur iki yüz on bin üç yüz otuz beş, Kırşehir iki yüz on dört bin dokuz yüz otuz iki, Artvin iki yüz yirmi beş bin sekiz yüz altmış dokuz, Nevşehir iki yüz yirmi dokuz bin sekiz yüz otuz, Muş iki yüz otuz dört bin iki yüz elli, Kırklareli iki yüz elli yedi bin yüz otuz bir, Çankırı iki yüz altmış bir bin üç yüz altmış yedi, Sinop iki yüz altmış beş bin altı yüz elli beş, Erzincan iki yüz yetmiş altı bin yüz yirmi iki, Gümüşhane iki yüz seksen iki bin iki yüz otuz sekiz, Ağrı iki yüz doksan bin üç yüz on bir, Isparta üç yüz bin yirmi dokuz, Tekirdağ üç yüz iki bin dokuz yüz kırk altı, Adıyaman üç yüz üç bin beş yüz on bir, Amasya üç yüz yedi bin yirmi beş, Rize üç yüz on beş bin yedi yüz, Edirne üç yüz on altı bin dört yüz yirmi beş, Siirt üç yüz yirmi bin altı yüz seksen dört, Van üç yüz yirmi beş bin yedi yüz altmış üç, Çanakkale üç yüz altmış bin yedi yüz altmış dört, Muğla üç yüz altmış sekiz bin yedi yüz yetmiş altı, Elazığ üç yüz yetmiş altı bin dokuz yüz on beş, Kocaeli üç yüz seksen beş bin dört yüz sekiz, Bolu dört yüz üç bin yedi yüz altmış altı, Niğde dört yüz sekiz bin dört yüz kırk bir, Kütahya dört yüz otuz dokuz bin dokuz yüz altmış yedi, Kastamonu dört yüz kırk altı bin altı yüz bir, Giresun dört yüz elli bir bin altı yüz yetmiş dokuz, Mardin dört yüz elli üç bin doksan iki, Sakarya dört yüz elli dokuz bin elli iki, Eskişehir dört yüz elli dokuz bin üç yüz altmış yedi, Yozgat dört yüz altmış dört bin dört yüz on, Malatya beş yüz on bin dokuz yüz yetmiş dokuz, Denizli beş yüz on bir bin yüz altmış, Çorum beş yüz on sekiz bin üç yüz altmış altı, Kahramanmaraş beş yüz yirmi sekiz bin dokuz yüz seksen iki, Şanlıurfa beş yüz otuz sekiz bin yüz otuz bir, Tokat beş yüz kırk bin sekiz yüz elli beş, Afyon beş yüz kırk iki bin yüz on bir, Aydın beş yüz altmış dört bin sekiz yüz iki, Antalya beş yüz yetmiş yedi bin üç yüz otuz dört, Diyarbakır beş yüz seksen bir bin iki yüz sekiz, İçel beş yüz doksan bin dokuz yüz kırk üç, Hatay beş yüz doksan bir bin altmış dört, Kayseri beş yüz doksan sekiz bin altı yüz doksan üç, Gaziantep altı yüz altı bin beş yüz kırk, Ordu altı yüz sekiz bin yedi yüz yirmi bir, Trabzon altı yüz elli dokuz bin yüz yirmi, Kars altı yüz altmış bin on sekiz, Erzurum altı yüz seksen dört bin dokuz yüz elli bir, Sivas yedi yüz otuz bir bin dokuz yüz yirmi bir, Zonguldak yedi yüz kırk üç bin altı yüz elli dört, Balıkesir yedi yüz kırk dokuz bin altı yüz altmış dokuz, Manisa sekiz yüz beş bin altı yüz elli, Samsun sekiz yüz yirmi bir bin yüz seksen üç, Bursa sekiz yüz kırk yedi bin sekiz yüz seksen dört, Adana bir milyon otuz beş bin üç yüz yetmiş yedi, Konya bir milyon iki yüz seksen bin iki yüz otuz dokuz, İzmir bir milyon dört yüz yirmi yedi bin yüz yetmiş üç, Ankara iki milyon kırk bir bin altı yüz elli sekiz, İstanbul üç milyon on dokuz bin otuz iki. bin dokuz yüz yetmiş nüfus sayımına göre Türkiye'nin ve şehirlerinin nüfusları videosu ile sizlerleydik. Videomuzu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın.